Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlardan Olivier Kemen hamlesi. Süper Lig devlerinden Beşiktaş'ta gelecek sezon transfer çalışmaları devam ederken sürpriz bir isim gündemde. Rams Başakşehir'in futbolcusu Kemen ile siyah beyazların yakından ilgilendiği aktarıldı. Ole yönetimindeki Beşiktaş yeni sezon için orta saha transfer çalışmalarını yürütüyor. Gündemde sürpriz bir isim var. Basındaki iddiaya göre Beşiktaş, Başakşehir forması giyen Olivier Kemen'i transfer gündemine aldı. Haberde Beşiktaş'ın sezonun tamamlanmasından sonra Kemen için resmi girişimlerde bulunabileceği iddia edildi. Olivier Kemen bu sezon Başakşehir'de dikkat çeken performans sergiledi. Kamerunlu futbolcu toplamda 3 gol ve 11 gol pasıyla takımına skor katkısı vermişti. Süper Lig performansında ise 1 gol 8 asistle öne çıktı. 28 yaşındaki oyuncunun kontratı Haziran 2027'ye kadar devam ediyor. Transfer markete göre güncel değeri 2 milyon 300 bin euro. Fransa doğumlu Kamerunlu futbolcu kariyerine Metz altyapısında başlamıştı. Ardından sırasıyla Newcastle United U21, Olympique Lyon, Ajaccio, Niort ve Kayserispor formaları giydi. 2023 yazında Başakşehir'e gelmişti. Metz ve Newcastle'ın alt yaş gruplarında oynadıktan sonra Fransa'da Lyon, Ajaccio, Niort formaları giyen Olivier Kemen 2021'in yaz döneminde Kayserispor'a gelmişti. Kamerunlu orta saha Ocak 2024'te Kayserispor'dan hocası Çağdaş Atan'ın çalıştırdığı Başakşehir'e gelmişti. 28 yaşındaki oyuncu yaz transfer döneminde Süper Lig'deki 3. takımına geçebilir. Başakşehir formasıyla bu sezon dikkat çeken bir performans sergileyen Kemen'in Solskjaer'in oyun planına uygun bir profil olduğu bildiriliyor. Beşiktaş'ın orta sahada yeniden yapılanmaya gideceği bir dönemde Kemen hamlesi hem Süper Lig deneyimi hem de istikrarlı oyunu ile dikkat çekici bir transfer hamlesi olabilir.